Ebu Said bin Mualla radıyallahu anh'tan şöyle nakledilmiştir. Ben mescitte namaz kılıyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni çağırdı diyor. Namaz kılıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çağırıyor onu. Ondan sonra fakat diyor cevap veremedim diyor. Çünkü namazdayken diyor namazımı terk edip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çağrısına icabet edeceğimi bilmiyordum diyor. Yani bir insan, insan şimdi namazdayken Allah'ın peygamberi çağırsa namazını bozup hemen icabet etmen lazım. Niye? İşte ayet-i kerime var ya, ey iman edenler, Allah ve Resulü sizi hayat veren bir şeye çağırdıkları zaman hemen icabet edin. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e icabet edeceksin orada mesela. Ben diyor onu bilmiyordum diyor. Ondan sonra neyse diyor, e, namazımı bitirdim diyor. Gittim diyor. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ayeti okudu ona diyor. O hani sen Resul'ün davetine niye icabet etmedin diye o ayeti okudu. Ondan sonra da diyor ki ona, sen mescitten çıkmadan önce sana KUR'AN-I KERİM'İN EN BÜYÜK suresini öğreteceğim. O sahabeye Ebu Said bin Mualla radıyallahu anh'a diyor ki sana e, KUR'AN-I KERİM'İN en büyük suresini öğreteceğim. Elimden tuttu diyor. Mescitten tam çıkacağı sırada diyor ben sana en büyük sureyi öğreteceğim buyurmuştunuz dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki o sure Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir ki diyor namazda tekrar tekrar okunan yedi ayet ve bana verilen yüce Kur'an'dır buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ne diyor? En büyük, KUR'AN-I Kerim'deki en büyük sureyi sana öğreteceğim diyor sahabesine ve Fatiha-i Şerife'yi söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.